Merhaba arkadaşlar, ben İlayda. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine kendimi şanslı hissediyorum. Her şanslı hissettiğim zaman siteye giriyorum ve direkt oyuna yöneliyorum. Ama bugün kendimi bir farklı hissediyorum. Diyorum ki Sweet Bonanza'da biraz ilerleyebilirim diye düşünüyorum. Şu anda bakiyemiz 9398 TL. Şu an çok heyecanlıyım. Neden heyecanlıyım? Çünkü dediğim gibi hani alacağımı düşündüğüm için çok heyecanlıyım. Az önce biraz elimle çevirdim. Baktım gerçekten heyecanlı mıyım diye. Devam ediyorum elimle çevirmeye. Bakalım. Şu anda hiçbir şey vermedi. Muzlarımızı <laughs> verdi. Bir tane daha şeker atsaydı keşke. Göstermelik atıyor ya bu Sweet Bonanza. Neyse arkadaşlar, birazcık bahsimizi yükseltelim. Ben 1000 TL'lik 10 tane freespin satın almak istiyorum. Tamam. Çok güzel. Haydi bakalım. Kendimizi şanslı hissediyoruz. Başlayalım bakalım. Tamam, muzlarımı verdi. Bombalarımı verdi. Keşke erik de vermiş olsaydı ama olsun du. <laughs> Hadi bakalım neler göreceğiz, neler yapacağız. Buzlarımı verdi. Üzüm de verseydin keşke. Neyse, 6x'imiz mevcuttu. Muhtemelen şu anda kaybımızı kazandıracak bize. Daha ilerleyen süreçte daha da iyi şeyler yapabileceğiz. Oyun anlamında söylüyorum. Ne oldu? 2 tane şeker verdi. Tamam, çok güzel, muzlarımızı verdi. Eriklerimiz de var. Hadi üzüm de ver. Üzüm istiyorum. Çok güzel. 10x'imiz de var. 6x'imiz de varmış. Onu bile görmedim. Keşke bir tane daha şeker verseydi. Haydi devam ediyoruz arkadaşlar. Tamam. Vermedin. Boş geçirme. Boş geçirme. Bizi boş geçirme Sweet Bonanza. 3x, 6x, 6x, 15x'e çarpıyor. Tamam. Bizi boş geçirme dedik. Bu şekilde bizi boş geçirdi. Ne yapalım arkadaşlar? Birkaç kere elimizi, evet buzlarımızı verdi. Elimizi çevirelim birkaç kez. Makine bir şaşırsın. Kendini bir toparlasın. Artık kendini bir toparla Sweet Bonanza. Şansımı sen de kullanıyorum. Kendimi sen de şanslı hissediyorum.
Tamam, ben bir tane daha oyun alacağım. Yine 1000'lik alacağım. Çünkü ben 1000 lirada kendimi bugün çok şanslı hissediyorum. Gider ayak bir muz da yapıştırdı bize. Çok güzel. Demek ki böyle başladı arkadaşlar. İlk çevirmede bana bir iki tane de boş verebiliyor. Ama bundan sonrasını patlat gelsin. Patlat gelsin. Haydi. Bir şeyler ver, bir şeyler patlat. 3 tane spinim kaldı ya. Ben yenilgiyi kabul edemem arkadaşlar. Eriklerimi, karpuzlarımı ver, yeşillerimi ver. Çok güzel. Çok güzel. Çarpanımız çok güzel arkadaşlar. En azından kaybımızı bir tamamlasın bakalım, görelim. Tamam, erik de ver. Erik istiyorum. Tamam, üzüm istiyorum. Ya, olmadı böyle. Ne yaptı? Bizim kaybımızı aşağı yukarı tamamladı arkadaşlar. Riske girelim mi? Bence girelim. 1200'den satın alalım mı? Haydi bakalım. Şanslı hissediyorum dediysem şanslı hissederim ve bu da tutar mutlaka. İlayda'nın her söylediği tutar. Hadi Sweet Bonanza, İlayda yüzme, İlayda yüzme. Kendini sen de şanslı hissetmiş. Bekliyoruz arkadaşlar. Tamam, tamam. Boş geçebilir. 5 tane free spinimiz kaldı. Bence bir şeyler yapabilirsin, güveniyorum. Karpuz verdi. Evet, çok güzel, çok güzel. Evet. Hadi bir şeker daha at. Atmadı. Tamam, çarptı. Ne yaptı bize? Neyse, kötünün de iyisi diyelim buna o zaman. Bu şekilde devam edelim. Hadi ya. Bak, göstermelik 2 tane şeker atıyorsun. Üçüncüyü de salıver yani, ne olacak? Evet, morlarımızı verdi. Başka bir şey de vermedi zaten. Bir X verdi. Siz de diyeceksiniz, sen de yetinmeyi bilmiyorsun İlayda. Evet, yetinmeyi bilmiyorum. Sen bana bugün vereceksin. Ben yine 1200'den şansı hissediyorum. Alıyorum. Tamam, çok güzel. Başlangıçta sen bunları verdiysen oyun içinde kim bilir ne yaparsın <laughs> Sweet Bonanza. Çok heyecanlandım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Arada ses böyle şey, desibelim yükselebiliyor heyecanlandığım zaman özellikle. Muzlarımı verdi. Tamam, 6x'imi muzlarımı çarptı. <clears throat> Bakalım. Haydi ama x'leri gösteriyorsun, vermiyorsun yani. Tamam, üzümlerimi verdi. Eriklerimi, buzlarımı ver. 6x'imi de verdi. Tamam.
Evet, bakıyoruz bakalım neler olacak. Sweet Bonanza bizi üzecek mi? Muz ver, muz istiyorum. Üzüm istiyorum ama eriklerim var üzüme. Birer tane daha atsan ne olurdu ya? Ne olurdu üzmeseydin İlaydacığını. Tamam, bu şekilde devam ediyoruz. Bugün Sweet Bonanza bence kendini şanslı hissetmiyor. Yoksa ben çok şanslı olduğuma inanıyorum. Biraz bu sistemi şaşırtalım arkadaşlar. 900'den free spin alalım. Hemen hızlıca. Haydi bakalım, bize harikalar yarat Sweet Bonanza'cığım. Üzme bizi. Üzme diyorum. Muz veriyorsun. Üzüm ver. Karpuzlarımı da verdi. Tamam. 5x. Oh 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 oh. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? Hem 5x verdi sanırım. Ay, 5x mi verdi? Hem de free spin verdi. Size bir şey söyleyeyim mi? Heyecanlandım şu anda. Şu an heyecanlandım. Gerçekten böyle devam edersek çok iyi. Çok iyi. Ama bu arada da ver yani 5 tane de free spin verdin diye de yani bizi burada madara etme. Konu komşuya. <laughs> Çok güzel. Yeşillerimi verdi. 6x'im, 12x'im. Aa, oradakini görmemişim yalnız. 12x'im oldu. Tamam. Tamam, sen bana free spin verdin. Yüzümüzü kara çıkarma. Bizi güldürme. Hadi. Hadi. Sendeyiz Sweet Bonanza. Al işte ya. Bir tane daha vermiş olsaydı şeker şuradan şlak diye inseydi mesela. Hani mesela diyorum. Mesela. <laughs> Hadi bakalım, 6x'e çarptı. Ben inanıyorum, güveniyorum. Çok ilerleyeceğiz. Çünkü dediğim gibi ben ne zaman kendimi şanslı hissetsem derken bana verdiği paraya bak. Ben sana çok sinirliyim şu anda. Dur şimdi birazcık şey yapalım. Elimizi döndürelim. Bir tane daha şeker atıver işte, ne olacak bedavadan, Allah Allah. Şuraya bak, şuraya bak. Neyse arkadaşlar, devam edelim bu şekilde. Ben yine bir oyun alacağım. Binlik alacağım ama ya. Binlik alacağım. Oyunu alıyorum. Evet, eminim, çok eminim. Muzlarımı gider ayak verdin. Şekerlerimi de ver. Hadi bakalım, başlıyoruz. Evet. Hep böyle yapıyor. İlk ikiyi boş geçiriyor. Ondan sonra zart zurt cart curt falan vermeye başlıyor ama bakacağız bakalım. Verecek mi? Hah, üzüm verdi. Tamam. Muzlarımı da ver. Şuradan 2-3 karpuz. Ay ay atsaydın ya ya. Ya ya konuşmayı unuttum. <laughs> Hay Allah. Tamam, çok güzel. Hadi bir şey de...
Karpuz ya da şu erikten verseydin ya. Hay Allah ya. Ben yenilgiyi kabullenemem. Bak Bonanza. İlayda yenilgiyi kabullenemez. Sen bunu çok iyi biliyorsun. Bunu biliyorsun. Hala şu komik ya. Bu rakamlar benim için çok komik. Allah Allah. Ay çok. <laughs> Ne yapalım? 1600'den alıyorum arkadaşlar. Devam. Devam. Şaşırmayalım. Heh, gider ayak yine bir elma verdi bize. Çok güzel. Devam edelim. Verecek ya. Ben inanıyorum ya. Üzmez. Üzmez. Bizi Sweet Bonanza'mız üzmez ya. Hiç üzmedi. Bak ne güzel üzümleri ver. Muzları ver. Buz ver. Buz ver biraz da mavi. Karpuz verdi. Tamam. Bir tane daha şeker atsaydın ya oradan karpuz vereceğine. Eriklerimiz. Hadi heh, üzüm. Çok güzel. X'imizi de verdi. Muzlarımızı da verdi. Karpuz süper. Süpersin. Çok güzel devam ediyordu ama işte ne yapalım. Tamam. Haydi devam edelim. Keyifli bir oyun olacağı benziyor şu anda. Hadi bir şeker daha ver. Ya bir şeker daha ver. Bir <laughs> şeker daha ver. Yok ya, bugün Sweet Bonanza bir bozulmuş. Benimle oynayası yok gibi. Ben şaşırtayım o zaman biraz. Sistemi biraz düşürelim. Mesela 600'lük alalım. Evet, eminim. Çok eminim. Kendimden eminim. Hiç olmadığım kadar eminim. Deneyelim. Yenilgiyi kabulleniyor muyuz? Kabullenmiyor muyuz? Bakacağız şimdi. İki tane şeker attı. Bak şimdi bak bak. Üçüncüyü de atsaydın. Boş geçirme. Beni boş geçirme. Çok güzel mavi buzlarımı verdi. 4x'imle çarptı. Tamam. İşte bak 20x varken sen niçin bana bunu yapmıyorsun ya? Niçin? Yok arkadaşlar ya. Hiç yenilgiyi kabullenemiyorum normal şartlarda ama yok. Bunun bir şeyi var bence ya. Bu verecek ama kaçta? Hadi bir 700'lük alalım bakalım. Hadi bir alalım bakalım. Yok yok yok. Sweet Bonanza beni üzmeyecek, ben eminim ya. Yapmaması gerekiyor. Muzlarımı ver. Erik ver. Erik at. Atmadı. Tamam, şimdi attın erik. Üzüm attın. Tamam, çok güzel. 8'e çarp 3 ile çarp. Ha, tamam, 3 de varmış. Veriyorsun veriyorsun, kenarına meyve vermiyorsun arkadaşım sen de yani. Burada gece gece sinir ediyorsun İlayda'yı. Olacak iş mi?
Neyse. Bugün gerçekten yenilgiyi üzülerek kabulleneceğim sanırım. Ve ne zaman bu şekilde konuşsam mesela böyle yenilgiyi kabulleneceğim diye bir şeyler oluyor <laughs> ama bu kez olmayacak gibi duruyor ve bu durum beni çok üzüyor ya. Neyse arkadaşlar, tadında bırakmayı bileceğiz. Yapacak bir şey yok. Çok da güzel devam ediyor şu an. Keşke böyle devam etse yani. 2 tane free spinimiz kaldı. Keşke bu şekilde devam etse, bir şekilde kurtarsa yani. Buzlarımı ver. Tamam. Üzüm verseydin. 2 tane 3 tane şuralara atsaydın. Maalesef arkadaşlar. Yenilgiyi kabullensek mi, kabullenmesek mi? Neyse bir 500 daha oynayalım. Çok da kabullenemiyorum biliyor musunuz <laughs> yenilgiyi? Hani diyemiyorum tamam bitti falan diye. Çünkü verecek biliyorum yani, verecek yani. Sweet Bonanza bizi üzmez. Dedim. Morali falan mı bozuk acaba bu Bonanza'nın? Bir sorunu mu var, problemi mi var? Bugün anlayamadım tam net ama. Hadi bir şeker patlat. Haydi. Haydi bir şeker. Şekerim nerede? <laughs> Hay Allah ya. Tamam, muzumu verdin. 10x'imi 6x'imi patlattın. 20 TL yaptın. Sanki 20 bin lira gibi onu bana bir de gösterdin. Yok arkadaşlar bugün Sweet Bonanza bizden yana değil. Demek ki neymiş? Yenilgiyi de kabullenmek gerekiyormuş. Fazla bir kaybımız yok. Umarım bunu <laughs> daha çok artırabiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Beni izlemeyi unutmayın. Abone olun, yorum yapın. Nasıl içinizden geliyorsa diğer oyunlarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok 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 iyi bakın.